Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Erdal Eren. Size glukoz ölçüm sistemleri ve insülin pompasından bahsedeceğim. Diyabetlilerin konforlu ve sağlıklı bir ömür yaşamaları için yapmaları gerekenleri 4 ana başlık altında sıralayabiliriz. Doğru zamanda uygun dozda insülin yapmak, kan şekerini sık kontrol etmek, düzenli ve doğru beslenmek ve düzenli egzersiz yapmak. İnsülin tedavisi ve kan şekeri kontrolü son yıllardaki teknolojik gelişmelerle daha kolay hale geldi. Kan şekeri kontrolü parmak ucundan olabileceği gibi deri altı sıvıdan sürekli kan şekeri izlemi yapabilen cihazlarla da olabilmektedir. Bu cihazlar sadece kan şekeri ölçümü amaçlı kullanılabilir veya insülin pompası denilen ve birazdan anlatacağım cihazlarıyla ortak çalışabilirler. Sürekli glukoz ölçümü yapan cihazların en önemli özelliği anlık verilerle diyabetleri yönlendirmesidir. Kişi beslenme ve insülin dozlarının kan glikoz değişimleri nasıl etkilediğini bu cihazlarla kolaylıkla görebilir. Hatta diyabetli çocuğun glikoz değişimleri ebeveyn ve sağlık çalışanları tarafınca uzaktan izlenebilir. Gerçek zamanlı ölçüm yapan bu sistemler her 5 dakikada ortalama kan şekerini kullanıcıya vermekte, hatta ok işaretleriyle kan şekerinin gidişatını gösterebilmektedir. Düşük ve yüksek glikoz alarmlarıyla kişiyi, aileyi uyarabilmektedir. Son yılların gözde kan şekeri izlem sistemi olan flash glukoz ölçüm sistemi, okuyucunun sensör üzerinden taranmasıyla çalışır. Her 15 dakikada bir ortalama glikoz değerini kullanıcılara gösterir. Bu sistem kolay kullanımı nedeniyle diyabetlilerce tercih sebebi olmaktadır. Sistemin dezavantajı ise alarm vermemesi ve uzaktan izlem yapılamamasıdır. Bu iki özelliğin cihaza eklendiği ve çok yakında kullanıcılara sunulacağını da bildirmek isterim. Ayrıca her iki sistemde veriler bilgisayar programına indirilip diyabetli birey ve diyabet ekibince yorumlanabilmektedir. Gelelim insülin pompalarına. İnsülin pompası yaklaşık 20 yıldır etkin biçimde kullanılmaktadır. Amaç enjeksiyon yapmadan deri altına insülin tedavisini vermek ve daha düzenli kan şekeri düzeyi sağlamaktır. Pompaların en etkin yönü hipoglisemi yani şeker düşüklüğüyle daha iyi mücadele edebilmesidir. Özellikle 5 yaş altı diyabetlilerin yönetiminde insülin pompasını önermekteyiz. Ayrıca iğne korkusu olan, kan şekeri düzenli gitmeyen, sık hipoglisemiye giren olgularda insülin pompası iyi bir seçenektir. Pompalar genel olarak 3 tiptir. Geleneksel pompalar, sensörle güçlendirilmiş pompalar ve yama pompalar. Geleneksel pompalarda insülin depolayan bölüm, bu insülini pompalayan motor ve elektronik aksam, insülini deri altına ileten set vardır.
Bu sistem ile çok düşük dozlarda yavaş yavaş insülin verilebildiği gibi öğün alımı sonrasında daha fazla miktarda insülin dozu verilebilmektedir. Sensörlü güçlenmiş pompalarda ise kan şekeri izlemi yapan bir sensör ile olgunun anlık glikoz verilerini pompaya iletir. Böylece kişinin ihtiyacına göre insülin dozu otomatik olarak ayarlanabilir. Mevcut sensörlü pompalar kan şekeri düştüğünde insülin salınımını kesip şeker yükselince tekrar salınımını başlatır. Önümüzdeki yıllarda çıkması planlanan pompalarda ise öğün alımında otomatik insülin salınımı yapılması planlanmıştır. Nihai amaç kişiyi mümkün oldukça devreden çıkaran, onların konforunu artıran tam otomatik insülin pompaları yani yapay pankreastır. Son olarak bahsedeceğim pompa ise yama pompalar. Bunların en önemli özelliği insülin vermek için bir set ve kablo sistemine ihtiyaç duyulmamasıdır. Ayrıca daha küçük ve hafif kullanım ile ilerleyen yıllarda oldukça tercih edileceği benziyor. Uzaktan kumandası ve akıllı telefonlara yüklenecek programlar ile dışarıdan pompa kontrol edilebildiği gibi daha kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Birçok çalışma yapılmasına rağmen şu ana kadar tip 1 diyabetin tam bir tedavisi bulunamadı. Bu da bizleri ve diyabetleri hayatı kolaylaştıran teknolojik cihazlara yöneltti. Yapay zeka ve algoritmalar ile kişiselleştirilmiş insülin tedavileri geleceğin teknolojisi olup bunlarla daha iyi bir diyabet yönetimi sağlanacak gibi görünüyor. Yazarın söylediği gibi bir yerde yaşam varsa orada umut vardır. Hoşça kalın, umutla kalın.